Geçen sezon hep haftada bir maç oynayan Trabzonspor'dan bahsettik ya. Bu Avrupa'da olmamayı avantaja çevirdi. Çok da iyi planladı sezonu bu anlamda. Bence çok da geniş olmayan bir kadroyla çok erken bir şampiyonluk sevinci yaşadı Trabzonspor. Ama bu sezon işin içine takvime Avrupa'da girince hep zorlandığını gördük. Özellikle de o çift maç haftalarında. Yani hafta içi hafta sonu, hafta içi hafta sonu.
Doğru.
Aslında yine aynı durum. Bak hafta sonu kazandın, geldin hafta içi. Demek ki o 3 gün arayla maç yapmak da yaramıyor Trabzonspor'a.
Geçen seneki kadro haftada bir maç yapmak için saha içi liderlerinin çok fazla olduğu bir kadroydu Erkut. Mesela bir Nwakaeme izliyorduk. Bugün Trabzonspor Nwakaeme gibi bir oyuncuya sahip olsa bir golde kalmaz mesela. Ve Nwakaeme'nin varlığı, sezon ikinci yarısında Visca'nın varlığı Djaniny'ye de dokundu. Cornelius gibi, ben bugün hala söylüyorum, keşke Trabzonspor bırakmasaydı. Cornelius gibi santrafor bırakılır mı? Bugün kenar ortalarından sana bir, bilemedin iki gol yapabilir. Çok rahat. Var, o becerisi var. Ve sahaya yüreğini koyan, uyum sağlamış bir oyuncuydu. Şimdi Maxi Gomez uyum sağlamaya çalışan bir oyuncu olarak gözüküyor. Bir Fenerbahçe maçı oynuyor, 3 maç yok. Bir atılıyor, 2 maç yok. Sen hazır oyuncuyu bıraktın, tekrar hazırlaman gereken bir oyuncu aldın. Herkes Maxi Gomez'i aldık deyip seviniyor ama Trabzon'a geldiği zaman sanki bir anda çok üst düzey bir oyuncu pat diye başlayıp oynayacakmış gibi hissediyorlar. Futbol öyle değil ki.
Öyle pat diye de oynadı daha doğrusu. Pat diye de forma şansı verildi.
Oynadı da. Peki bak büyük resme. Ne yapmış?
Tabii geçen yılki Cornelius performansa çok uzak. Bak.
Mesela Cornelius Djaniny ile de çok uyumlu bir görüntüdeydi.
Evet.
Ama şimdi öyle bir şey yok Trabzonspor.
Şimdi bak sezon başına bakıyorum şöyle. Neden sezon başına bakıyorum bu arada? Abdullah Avcı'nın da genel anlamda Beşiktaş, Başakşehir durumuna da baktığımızda hatırla Avrupa ile beraber sezonu yürüttüğünde hep o ilk haftalarda iyi sonuçlar alamadı. Yani belli ki hazırlık sürecinde takıma bir yükleme yaptı ama o sezonun ilk başlarındaki 3 günde bir karşılaşmalardan hep dağınık çıktı. Dağılarak çıktı. Yani bu sezona da bakıyorum şimdi. Bak Trabzonspor 16 Ağustos'ta Kopenhag'a yeniliyor, dönüyor. Antalya'dan 5 yiyor. Devam ediyorum yine. Ferencvaros'a yeniliyor deplasmanda, dönüyor. Adana Demir'den 3 yiyor. 3-2 kaybediyor maçı. Bunlar hep şey maçlar. 3 günde bir olan maçlar. Bir tek Kızılyıldız maçı sonrası bu çileyi yaşamıyor. Monaco'ya yeniliyor, dönüyor ligde Kasımpaşa'yı yenemiyor kendi sahasında. 0-0 berabere kalıyor. Yani daha devam eder bu da, yormayayım izleyenleri. Bu böyle bir durum da var bu arada Trabzonspor'da bak. 3 günde bir konusu yine önemli. Tamam. Hafta sonu lig maçı oynadın, döndün. Nispeten daha kolay bir rakip ama demek ki Trabzonspor'un mental tarafı ya da fiziksel tarafı bu işi kaldıramıyor.